Arkadaşlar biz bugün çok güzel bir yere geldik. Melisa'yı çok hoş bir yere getirdik. Bugün çok eğleneceğiz. Melisa Duru. Melisa gel kızım. Arkadaşlar bakın biz nereye geldik. Çok güzel bir yere geldik. Burada bir göl var. Bisiklet var. Melisa ona binecek biliyor musunuz birazdan? Bakın Melisa'nın dikkatini ne çekti? Göl bisikleti çekti. Birazdan bineceğiz buna. Ve gölün içinde bineceğiz. Melisa Duru. Birazdan binelim mi ona? Bakın Melisa'nın dikkatini çekti. Birazdan aynısına bineceğiz. Arkadaşlar bakın Melisa Duru şu an bisiklet sürüyor. Göl bisikleti sürüyor. Melisa çok mu sevdin kızım? Bakın çok güzel burası arkadaşlar. Bakın Melisa Duru. Melisa Duru arkadaşlara bak. Güzel mi? Beğendin mi? Arkadaşlar bakın Melisa Duru nasıl mutlu. Melisa Duru bak bak. Melisa hadi sür sür te, sür bisikleti hadi sür. Bakın manzarasına bakın, çok güzel buralar. Melisa Duru, Melisa şimdi Melisa bunu sürüyor. Birazdan parka gideceğiz biliyor musunuz? Melisa Duru hadi sür kızım. Melisa bakın bizi nerelere götürüyor. Bakın bizi götürdü uzaklara. Biz kıyıdan uzaklara gittik ya. Bakın neredeyiz ya. Melisa bizi uzaklara götürüyor. Melisa bizi uzaklara mı götürüyorsun sen? Melisa tam da gölün ucunda oturmuş. Düşebilirsin Melisa, çok dikkat etmen lazım. Melisa Duru bak. Melisa düşebilirsin ama sen. Dikkat etmen lazım. İçine düşersen boğulursun. Dikkat et, tamam mı? Tamam. Melisa Duru kıyıya doğru gidiyor. Çarpacak ya. Melisa Duru kıyıya gidiyor. Melisa çarpacaksın şimdi oraya. Melisa bak bak. Şimdi çarpacak Melisa. Ay şimdi kaza yapacağız ya. Melisa şimdi oraya çarpacak. Melisa Duru frene bas. Melisa çarpmayalım. Melisa. Melisa hemen çevir çevir bunu çevir hemen. Çarpmayalım, çarpacağız. Bak burayı çevir Melisa bak. Melisa Duru burayı çevir burayı. Burayı çevir hemen. Hadi Melisa. Çarpacağız yoksa. Aa, çarpıyorduk az kalsın. Hii, çarptık arkadaşlar. Aa. Melisa hemen bu tarafa çevirmemiz lazım. Çevirmemiz lazım ya. Çarptık arkadaşlar ama son dakika düzeltti Melisa. Melisa hemen çevir, bu tarafa gidelim. Bak o taraflar çok güzel. Evet çarptın ya. Hadi o tarafa doğru gidelim. Kıyıya çıkalım ya. Burası güzel değil.
Arkadaşlar Melisa bizi kurtardı. Az kalsın tam çarpacakken Melisa bizi bakın o tarafa doğru götürüyor. Bakın arkadaşlar kıyıdan bayağı uzaklaştık. Melisa bizi uzaklaştırdı. Yoksa orada kalacaktık. Melisa Duru bak orada kırmızı bir bisiklet var. Bizimki ise mor. Gördün mü? Bak orada. Orada kırmızı bir bisiklet var. Çok renkleri var ya. Biz moru seçtik ama dedik mor olsun bizimki. Melisa Duru gördün mü? İçinde balıklar da varmış. Bak içinde balıklar var. Bak. Bak balıklar varmış ama görünmüyorlar çünkü hava kararmak üzere balıklar çıkmıyorlar içinden. Bakın Melisa Duru direksiyonu çeviriyor. Melisa bizi götürüyor. Bakın arkadaşlar Melisa çok cesur biliyor musunuz? Bizi kıyıdan kurtardı. Çarpıyorduk az kalsın. Melisa bizi kurtardı. Bakın şimdi çeviriyor. Hadi Melisa Duru. Gidelim. Ve bitti şu an. Bakın kıyıya geldik. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Şimdi parka gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada parkta gördük. Çok güzel bir park varmış burada. Çok büyük bir park. Melisa Duru şimdi kayacak kaydıraklardan. Melisa Duru hemen çık yukarı kızım. Yukarı çık. Ya da gel buradan, gel buradan. Bak buradan çıkalım. Orası kalabalık. Gel buradan Melisa Duru. Bakın arkadaşlar Melisa çok mutlu. Çünkü çok büyük bir park burası. Melisa buradan kay kızım. Arkadaşlar seni görsün. Turuncudan kay. Bakın arkadaşlar Melisa Duru buradan kayıyor şu an. Hadi kay kızım. Hadi kay Melisa Duru. Tamam maviden kay o zaman. Maviden kaymak istiyorsan maviden kayabilirsin. Hadi kay o zaman. Hadi kay. Aa, Melisa ters kaymak istedi. Melisa Duru hadi kay kızım. Bakın arkadaşlar bir sürü çocuk var burada. Bir sürü. Melisa'ya arkadaş olabilirler. Evet. Hadi çık kızım. Orada salıncak da var ama salıncaklar dolu. Bakın arkadaşlar şimdi Melisa Duru maviden kayıyor. Melisa o yukarıdakilerden de kay bence, morlardan. Melisa Duru bak morlar da güzel. Yüksek olanlar. Hadi çık yukarı doğru.
Hadi yukarı doğru çık, sarıdan kay. Hadi Melisa. Hadi oradan çık, dikkatlice çık, dikkatlice. Hadi buradan kay, buradan kay, sonra mordan kayarsın. Melisa Duru. Melisa mordan kaymak istiyor. Melisa dur, hadi gel kay buradan. Melisa. Gel buradan kay hadi. Evet hadi gel kay. Bakın arkadaşlar, Melisa Duru geliyor. Hadi Melisa Duru. Aa, kaydık.